Bir gün, orman çetesi diye bilinen neşeli hayvanlar grubu ormanda yaşarmış. Bu grup içinde en komik ve maceraperest hayvan, hiç şüphesiz ki Momo adındaki bir maymundan başkası değilmiş. Bir gün, Momo, ormanda dolaşırken ağaçların tepesinde muhteşem bir meyve bahçesi keşfetmiş. Ancak bu meyveler, en tepedeki dallarda asılıymış. Momo'nun gözleri parlamış, midesi guruldamış ve ağzı sulanmış. Momo, meyvelere ulaşmak için her türlü numarayı denemiş. İlk önce tek başına tırmanmayı denemiş ama kısa kolları yetmemiş. Sonra sıçramış ama yine de ulaşamamış. Tam umutsuzluğa kapılacakken, ormanda dolaşan Tito adında bir sincapla karşılaşmış. Tito, Momo'ya gülerek sormuş, "Hey Momo, ne yapıyorsun orada? Meyveleri mi avlıyorsun?" Momo, utanarak anlatmış durumu ve meyvelere ulaşamadığını söylemiş. Tito ise hemen yardım etmeye karar vermiş. İşte o zaman başlamışlar gerçek bir maceraya. Tito, Momo'yu sırtına alıp ağaca tırmanmaya başlamış. Ancak Tito'nun dengesi pek de iyi değilmiş ve bir anda ağaçtan düşmüşler. Ama neyse ki ormanda dolaşan diğer hayvanlar, iki komik dostun düştüğünü görmüş ve onlara yardım etmiş. Sonunda meyvelere ulaşamamış olsalar da, Momo ve Tito, birlikte geçirdikleri komik anlarla çok eğlenmişler. O günden sonra, orman çetesinde herkes bu macerayı konuşmuş ve kahkahalarla hatırlamış.